Merhaba, Şahin Group İnşaat Yapı ve Hafriyat firması olarak bu videoyu sizler için hazırladım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Değerli izleyenlerimiz, bu videoda inşaat maliyetleri ile alakalı sizlere nacizane olarak genel bilgiler paylaşacağız. Bir katlı, iki katlı, üç katlı müstakil yerlerle alakalı olarak bu videomuzu sizler için hazırladım. Tabii değerli izleyenlerimiz, bu maliyet videoları o kadar fazla ki son zamanlarda o kadar fazla arttı ki internete baktığım zaman herkes maliyet videosu yapıyor. Ama burada sizler için önemli olan şu: doğru video, doğru bilgi nerede? Yani fenomenler de bu işi yapıyor. İnşaattan anlamayanlar da maliyet videoları yayınlıyor. Tabi bazı şirketler var maliyet videoları yapmaya çalışıyor. Bazı şirketler var kendine bir program yapmış. Bu programdan maliyeti hesaplayabileceğinizin reklamlarını yapıyor. Bunlar doğru değil. En doğru bilgiyi sizlere inşaatı yapan kişiler verir. Bizler arkadaşlar yaklaşık olarak on sekiz on dokuz yıldan beri inşaat yapıyoruz ve yapmış olduğumuz yerlerin videolarını kısa kısa sizlere paylaşıyoruz. Değerli izleyenler, inşaat yapıyorum, müteahhitim ve en doğru bilginin de bu kanaldan, bu videolardan sizlere ulaşacağını düşünüyorum. Şimdi inşaatta maliyetin ucu o kadar açık ki, yani yapı sistemleri başta bir kere fiyatları sürekli değiştiriyor. Nasıl değiştiriyor? Yani şimdi Ankara'da inşaat yaptıracak olan bir vatandaşla Van'da inşaat yaptıracak olan vatandaşın fiyatı başka çıkıyor. İlde başka, ilçede başka, köyde başka, sürekli değişmektedir. Bunun sebebi de gerek malzemelerin fiyatları, gerek ulaşım, gerekse toptancılar veyahut da nalburların, beton santrallerinin fiyatlarının birbirine uymamasından ve serbest piyasadan kaynaklı olarak maliyetleri birincisi bu değiştiriyor. İkincisi, her inşaatın kendine özgü bir yapı sistemi vardır. Radyan temelli yaparsanız başka fiyatla karşılaşırsınız. Mütemadi temelli yaparsanız başka fiyatla karşılaşırsınız. Asmolin tabliye olarak yaparsanız başka fiyat olur. Kaset döşeme yaparsanız başka fiyat olur. Plak döşeme yaparsanız başka fiyat olur. Maliyetiniz sizin cebinizden çıkacak olan maliyet. Ve on tane on beş tane farklı sistem var bunun gibi. Ve dolayısıyla radyan temelli yaparken, örnek veriyorum, radyan temelli plak döşemeli bir yer yaptınız. Normal çatı sistemi kullandınız, yüz bin T L. Mütemadi sistem yaparsanız doksan bin T L tutar. Bunun gibi değişiyor. Bu soru sürekli bana geliyor. Bu geldiğinden dolayı da bunu sizlere söylemem gerekiyor. Tabi diğer videolarımızda ben size bunu söyledim, anlattım. Videolarımı izlemeyen veyahut da bizim kanalımızda abone olmayan insanlar için, yeni gelmiş veyahut da bu videoyu yeni açıp izleyen insanlar için şunu söylemek gerekiyor. Arkadaşlar on on beş tane farklı yapı sistemi var ve bu yapı sistemleri sürekli kendi aralarında bayağı bir fiyat farkı olduğu için bana telefon geldiğinde veya bana mesaj atıldığında, mail geldiğinde vatandaş olarak sizler izleyenler soruyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben şurada inşaat yapacağım, kaça yaparım? Arsam var, işte bir inşaat düşünüyorum, bunu kaça bitiririm? Bunun ortalama bir fiyatı yok. Yani siz bir inşaat yapacaksanız yapı sistemi radyan, Üstüne arkadaşlar tabliyesi asma ön döşeme. Örnek veriyorum, bunun yapı sistemi yüz elli bin T L'ye mal olurken mütemadi temelli oldu, plak döşemesi oldu. Bununki doksan bin T L'ye mal olur. Veyahut da kirişli sistem yapıldı. Radyan temelinin üstüne su basmanı var. Su basmanının üstünde de yine yapıyı devam ettiriyorsunuz. Tabliye sistemi arkadaşlar kaset döşeme. O zaman fiyat yüz kırk yüz elli bin. Yani bakın arada yüzde otuz yüzde kırk fiyat farkları var. Dolayısıyla ortalama bir fiyatı alamazsınız. Bunu en başta söylememiz gerekiyor. Tabii sürekli ısrarla mesajlarda ve telefonlarda gerek mail olarak gerekse WhatsApp'tan bana soruluyor. Ama bunu aklınızda bulundurmanızı tavsiye ederim. Bunu duyduktan sonra muhtemelen aklınızda şöyle bir soru olacak. Peki ben doğru bilgiyi, doğru hesabı nasıl yaparım? Doğru hesabı şöyle yaparsınız. Bir arsanız var, ön çalışma yaparsınız. Bir mimardan yardım alırsınız veya inşaat mühendisinden veyahut da işi yapan kişiden en doğru yerden, müteahhitten bilgi alırsınız. Dersiniz ki bize bir ön çalışma yap kardeşim. Yani buranın imar durumu nasıl olacak? Aklımızdaki proje sistemi şu. Siz bir çalışma yapın, şu bedelle bir anlaşalım. Yani belli bir bedeli vardır onların. Bu bedelle anlaşalım, siz bir ön çalışma yapın. Ön çalışmadan sonra da sizin cebinizden nasıl bir para çıkacak, nasıl bir bütçe ayarlamanız gerekiyor? Bu belli olacak. Bunu yapmadan bilemezsiniz. Yani bu işi yapacak olan kişi belediyeden gidecek, gerekli olan bilgileri alacak, malzeme fiyatlarını araştıracak, bir taslak proje çıkaracak. En önemlisi de taslak projenin oluşmasıdır. Sonrasında sizin yüzde doksan sekiz, yani yüzde yüz de demiyorum, yüzde doksan sekiz o zaman ayıracağınız bütçe, yapacağınız o inşaatın maliyeti ortaya çıkar. Tabii günümüzde de maliyetler artık günlük değişiyor. Yani demirin fiyatı günlük değişiyor. Betona neredeyse haftada bir fiyat değişikliği geliyor. Yapı sisteminde kullanılacak olan işte kiremitiydi, kerestesiydi. Bunlara sürekli sürekli fiyat farkı var. Fiyat farkı olduğu için, zamlar geldiği için bunu dengeleyemiyorsunuz. Ama ben burada şunu rahat bir şekilde size söyleyebilirim. Örnek veriyorum, bir fizibilite yapıldı. Bir ön çalışma yapıldı. Öngörülen inşaatınızın kaba, en azından kaba inşaatı söyleyeyim. İnce işlere hiç girmiyorum. Tamamlamaya hiç girmiyorum. Kaba inşaatta öngörülen rakamınız beş yüz bin. Arkadaşlar siz altı yüz bin T L bir bedel ayırın kenara bu işi tamamlamanız için. Çünkü eğer yapacak olan kişiye parayı peşin ödemiyorsanız veyahut da malzemelerin tamamını malzemeciden almıyorsanız, yani parasını yatırıp deponda dursun ben senden sonra alacağım bunu kardeşim demiyorsanız yüzde on, yüzde yirmi bir fiyat artışını göz önüne alarak kenarda bir paranız olsun. Kesinlikle bunu söylüyorum. Tabii bizim inşaat yapım aşamasında ve inşaata başlamadan önce öngördüğümüz bazı rakamlarımız var. Projesi çıkmış olan, iş yaptırmak isteyen kişiler için projeleri biz inceliyoruz. Diyoruz ki bu kadar demir, bu kadar beton, yapı sisteminde kullanılacak bunlar bunlar şu kadar para. Malzemeciden alın, Parasını yatırın, köşede dursun, İnşaat bitene kadar zamdan etkilenmeyin. Böyle tavsiyede bulunuyoruz. Bunu yapan inşaat sahipleri de genelde karlı oluyor. Hiçbir fiyat artışıyla karşılaşmıyor. Tabii inşaatı yapacak olan şirket de çok önemli. Mesela biz noter sözleşmesi yapıyoruz. Noter sözleşmesi olduğu için bu şartlarımızı da biraz önce size anlattığımız şartlarımızı da mal sahiplerine sunuyoruz ve maddeler halinde sözleşmeye yazıyoruz. İnşaat yapılırken onun da fiyatı değişti, bu kadar para ver, öyle oldu, böyle böyle bir şey yok arkadaşlar. En başta sözleşmeye ne kadar bedel yazıldıysa, hak edişler ne yazıldıysa o inşaat bitene kadar o geçerlidir. Üstüne herhangi bir fiyat farkı, artış vesaire bunun gibi bir şeyler talep etmiyoruz. Bu sebepten dolayı her zaman için öngördüğünüz, düşündüğünüz ve sağdan soldan duyduğunuz bilgilere temah etmeyin. Bir çalışma yapılmadan, bir ön çalışma yapılmadan kesinlikle maliyeti belirleyemezsiniz. Genel olarak bazı bilgileri sizlere verdim. Umarım sizlere paylaşmış olduğum bilgiler işinize yarar. Umarım inşaatınızı, yapmayı planladığınız inşaatınızı, hayallerinizi bir an önce düzgün bir firmayla, düzgün insanlarla hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Her zaman için söylüyorum, inşaatla alakalı olan bilgileri mail yoluyla veya WhatsApp'tan bizlere iletebilirsiniz. Soracağınız bir şeyler olursa sorabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince nacizane sizlere bilgi veririz her zaman. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonunu, kanalımıza abone değilseniz abone ol butonunu tıklamayı unutmayın. Tabi bir de zil işareti var. O zili de açın arkadaşlar. Bunun gibi videolar yüklendiği zaman anında cebinize gelsin ve sizler de izleyin. Hoşça kalın.